İyi akşamlar hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim canım. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim hocam. Ben de iyiyim. Bu hafta 13 Ekim 19 Ekim haftasını değerlendireceğiz. Haftanın genel gündemini ve burçlara olan etkilerine geçmeden önce geçen hafta yaptığımız yayınımızdan sonraki gelişmelerle ilgili kısa bir konuşup ondan sonra da haftanın genel etkilerine geçelim isterseniz.
Geçelim canım. Geçtiğimiz hafta bayağı da <laughs> şey dedim. Uzun zamandır Selahattin Demirtaş haritasına bakmıyordum. Doğum gününden dolayı işte Putin'in haritası falan derken gerçekten geçen haftanın gündemi tam istediği, yani böyle konuştuğumuz şeyler oldu. Şükür benim böyle bir korktuğum bazı şeyler vardı. Onlar olmadı. Barış imzalandı İsrail ile Hamas arasında. E, inşallah kalıcılığı sağlanır diye ümit ediyorum. Bunlardan sonra şöyle bir bakıyorum. Azerbaycan-Rusya arasında gerginlik son buldu. Çünkü bir müddettir iyice tırmanmış durumdaydı. Onların arasındaki gerginliğin son bulması da hani özellikle coğrafya açısından üst, şöyle kuzeyimizde o oranın biraz tansiyonun düşmesi bizleri de rahatlatacaktır. Yalnız işte tam cuma günü piyasaların kapanmasından önce Venüs Satürn karşıtlığı bizim astrolojik olarak
Evet.
Venüs'ün sevmediği yerde Başak Burcu'ndan Satürn'e, retro Satürn'e karşıt enerji içinde olması Cuma gününde piyasaları bir zorladı. Özellikle ekonomik olarak zorladı. Ha, demek ki şimdi bu önümüzdeki hafta şu anda da etki halen devam ediyor. O nedenle de yarın biz bu arada ayın 12'sinde çekiyoruz çekimimizi. Yani 13'ü pazartesi sabahı piyasalar açısından riskli bir gün olarak görülüyor. Benim kendi naçizane tavsiyem herhangi bir panik alımı satımı yapılmaması yönünde. Çünkü pazartesi ve salı piyasalar riskli. Benim de gözlemlediğim bu. Venüs analitik derecede olacak. Daha sonrasında bir şaşkınlık olacak. Yine ayın 14'ünde şöyle hemen bir tarihleri de tekrar teyit ederek ilerlemek istiyorum. 14'ünde Venüs 29 derecede. Sonra Venüs yine Terazi burcuna giriyor. Girer girmez Neptün karşıtlığı var. Orası da bir bulanık olduğumuz bir gün anlamına geliyor. Fakat 14'ü işte saatler ilerleyip şöyle öğleden sonra akşam üzeri işte Uranüs'ten bir üçgen açımız var. Sonra Plüton'dan bir üçgen açımız var derken piyasalar rahatlayacak. Ama işte çarşamba gününe kadar alım satım konusunda özellikle finansal astroloji tahminleri çok fazla yapmıyorum ama hani kendi gördüğüm, gözlemlediğim, zaten beklediğimiz bir şeydi. Venüs Satürn karşıtlığının Venüs'ün sevmediği yerden geçerken zorlamasın.
Dolar kurunu etkiledi, dövizi etkiledi, özellikle Bitcoin'i çok etkiledi. Dünya genelinde de Amerika'da bir hükümet kapama durumları onların söz konusu oluyor. Onun kapaması FED faiz indirimi şu anda sinyalleri veriyor. <clears throat> Haliyle baktığımız zaman barışın da imzalanmasıyla altın düşüşe geçecek zaten. Nerede savaş ortamı var, herkes fiziki garantiye alma adına altın topluyor. Şimdi barışın imzalanmasıyla zaten Cuma günü hemen altın fiyatları düşmeye başladı. Düşmeye devam edebilir. Bir de ilginç piyasada bir karar daha çıktı. Yani Çin nadir elementlerini artık ihracatıyla ilgili kota koyacağını söyledi. Bu da piyasalara allak bullak eden bir haberdi. Çünkü bütün ekonomi, bütün şey bu nadir elementler, yani üretimlerin hepsinde kullanılan elementler buradan geçtiği için, hatta ben Eskişehir'deyim, işte izleyicilerimiz de biliyor. Eskişehir'in de şu anda işte Trump'ın oğlunun Türkiye'ye gelmesi işte bu nadir elementler görüşmeleri nedeniyle falan oldu deniliyor. Eskişehir'den çıkan nadir elementlerden bahsediyorum. Böyle bir durum söz konusu. Yani bizim ülkemizde olan elementlerin de iyice revaçta olduğu zaten balık başak aksında tutulmalarımızın bu Başak Burcu'ndan geçişi sırasında beklediğimiz elementlerle ilgili, yani madenlerimizle ilgili gelişmeleri de bu hafta itibariyle yine gündemde gelecek ama önümüzdeki haftanın, yani 13 Ekim'in gündemi ne olur diye sorarsan ekonomiyle giriş yapacağız.
Evet.
Bir de Mansur Yavaş'ın gündemi biraz piyasaları zorlayacaktır. Haritasında şimdi bizlerin en büyük sorunumuz şey, sana da bir türlü konuşma fırsatı vermedim, sonra <laughs> sana direkt vereceğim canım.
Yok, estağfurullah hocam.
Şimdi tam doğum saatlerini biz tabii şeylerin bilemiyoruz. Yöneticilerimizin, ünlülerimizin bilemiyoruz. Hatta doğum tarihlerine bile emin değiliz. Yani internette yazılı olduğu kadarıyla en güvenilir kaynaklardan ulaşmaya çalışıyoruz. Mesela Ekrem İmamoğlu'nun kendisi işte aile büyüklerinin söylediği bir şeyi canlı yayın sırasında söylediği için biliyorduk ve gerçekten de maalesef korktuğumuz olaylar Mart ayından itibaren, yılın başından beri yazıyordum, yaşayacağı zorlukları 2 yıla yakında süreceğinden bahsetmiştim. O devam ediyor. Mansur Yavaş'ın benim gördüğüm kadarıyla hapis edilme durumu yok. Ben buradan söyleyeyim. Yani işte hani soruşturma başlatılıp onun da hapse, ama ben şu anki gördüğüm haritasına göre yorum yapıyorum. Onu da tekrar vurgulayayım Ferideciğim.
Ağzınıza sağlık hocam. Haftalık gündeme ben hemen başlıyorum. Siz de zaten birazcık haftalık gündemle ilgili kısa bilgilendirme yaptınız. Detayları da birlikte konuşacağız tekrardan.
Tamam. Hı hı.
Haftaya Ayın Yengeç Burcu'ndaki transitiyle başlıyoruz. Yine ev, aile, yuva ve milli değerler ön planda olacak. Venüs'ün sizin de bahsettiğiniz gibi analitik derece olması ikili ilişkilerde fazla mükemmelliyetçilikten oluşacak krizleri veya kadın belediye başkanlarıyla ilgili haberleri gündemimize getirebilir. Kadın sanatçıların sağlık sorunlarıyla ilgili haberler de gündeme gelebilir. Zehirlenmelere de dikkat diyoruz. Gece saatlerinde ise Ay-Şiron karşıtlığının etkisiyle de üzülerek söylüyorum ki şehit haberleri gündeme gelebilir ve sabah saatlerinde de duyabiliriz. 14 Ekim Salı günü artık Venüs Terazi burcuna geçiyor ve en rahat ettiği konumunda, yönetici olduğu konumuna geçiyor ve 7 Kasım'a kadar da ilişkilerde denge arayışı, diplomatik uyum, estetik, güzellik, sanat, moda, dekorasyon, ticari ortaklıklar ve bu süreçte tabii ki köprüler de gündemimizde olacak. Venüs Neptün'ün karşıtlığının etkisiyle birlikte aslında ikili ilişkilerde illüzyon etkisi yaratabilir. Siz bunu finansal konularda da biraz önce bahsettiniz. Bir illüzyon etkisi söz konusu olabilir. Hayal kırıklıkları ve belirsizlikler yaşatabilir. Finansal açıdan yanılgılara sebep verebilir. Medikal açıdan baktığımız zaman ise hormonal dengesizlikler, böbrekler, vücut sıvı dengesinin bozulması, baş dönmesi gibi sağlık sorunlarını ortaya çıkarabilir. Öğleden sonra ise Ay Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Saç kesimi ve güzellik işlemleri için değerlendirilebilir. Fakat Ay'ın Plüton'la yapacağı sert açıyla birlikte kibir ve ego açığa çıkabilir. Toplumsal konularda, protestolarda gündeme gelebilir. 16 Ekim'de 21.05 itibariyle ise artık Ay Başak Burcu'na geçiyor. Bu sefer yine gündemimiz hizmet, sağlık sektörü, belediye çalışanları, belediyelerle ilgili konular gündemimize olacaktır. 17 Ekim Cuma günü ise Güneş Jüpiter karesi ve Şiron karşıtlığı bir devrede olacak ve bu da zorlanmalara, duygusal abartılara sebebiyet verebilir. Yine burada diplomasinin arasındaki dengenin bozulmasına sebebiyet verebilir. Yine 19 Ekim'de bu sefer Merkür Mars kavuşumumuz olacak. Bu da gizli saklı konuların deşifresini ve ifşaları ortaya çıkarabilir. Bizler de derin ve gizemli konulara çekilebiliriz. Ben haftayı böyle kısaca bir yorumlamak istedim hocam.
Ağzına sağlık canım. Sen şimdi kadın belediye başkanlarımız deyince Ayşe Hanım aklıma geldi. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımız. Ayşe Hanım'ın haritasını da seçimler sırasında test etmiştik. O da çalıştı yani kazanabileceğini, güçlü bir rakibi vardı çünkü karşısında. Onun kazanabileceğini görmüştük. Gerçekten de öyle olmuştu. Şimdi baktığım zaman Ayşe Hanım gündeme gelebilir mi? Güney Ay düğümü kavuşumu döneminde kendisi 9 yıllık Alma dönemini tamamlıyor önümüzdeki haftalar itibariyle. Sanki bu hafta değil de daha sonraki haftalarda Ayşe Hanım böyle bir ülke gündemine gelebilecek bazı konular ile hatırlanabilir. Sen şimdi kadın belediye başkanları deyince aklıma o geldi. Hemen alttan haritasını bir test etmek istedim aklımdayken. Çünkü yoğunluktan bazen unutuyoruz. Önümüzdeki hafta dediğin gibi böyle bir başlangıç, yani haftanın başlangıcı biraz sarsıcı. Devamı daha olumlu geçecek gibi görünüyor Ferideciğim. Benim bu haftaya dair böyle en çok konuşacağımız gündemimiz ne diye soracak olursan şey gözlemleyeceğiz gibi geliyor, işte ekonomik, tüm dünyada ekonomik bazı gelişmeler. Bu arada şeyi de hatırlarsan, yine böyle yayınımız sırasında 2007, 2000 şey 1987 ve 71 yıllarında olan deprem döngülerinden bahsederken hani Pakistan çok böyle o yıllarda konuşulmuş, böyle dönüp dönüp tarıyorum Pakistan, işte Benazir Bhutto birinde asılmış, birinde yok Benazir şey Hindistan Savaşı çıkmış falan. Hatırlarsan bundan bahsetmiştik.
Evet.
Geçtiğimiz tutulma haftasında yine aynı tutulma aksından tetik almıştı. Saros döngüsü 2007 yılını yine gösteriyordu. Geçtiğimiz hafta sonu da Pakistan ile Afganistan arasında bir gerginlik yine çıktı. Sanki o birazcık daha sürecek gibi görünüyor. Yani Afgan Taliban güçleri Pakistan'da bir sınırdan çatışma. Ben Hindistan tarafından bekliyordum. Geçen sefer çünkü Hindistan'dan çıkmıştı. Geçen tutulmayla Hindistan bölgesi. Şimdi Afganistan'dan maalesef Pakistan böyle bu tutulma etkilerinden biraz zorlu etki alıyor. Bu hafta biraz Pakistan'ı yine konuşabiliriz. Çin'i bu hafta itibariyle biraz konuşabiliriz gibi geliyor. Putin'in haritası doğum gününde tetik almıştı geçen hafta. Gerçekten de birkaç şekilde hani önemli görüşmeler, özellikle Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerinin liderleriyle bir görüşme yaptı. Biraz arkasını sağlamlaştırmak, Ukrayna Savaşı'ndan dolayı boş bıraktığı alanları sanki biraz daha toparlamaya çalıştı geçtiğimiz hafta. Bu hafta da yine Putin'in bazı çıkışları gündeme gelecektir diye görünüyor Ferideciğim.
Ağzınıza sağlık hocam. Burçları peki bu hafta Venüs'ün Terazi burcuna geçişi, Neptün'le yapacağı karşıt açı ve Güneş Jüpiter karesiyle birlikte neler bekliyor? Ben kısa kısa burçları böyle yorumladım. Birlikte değerlendirelim hocam.
Hadi canım, birini sen birini ben devam edelim.
Aynı şekilde gidiyoruz.
Evet.
<laughs> Yükselen Koç burçları, Venüs'ün terazi geçişi sizleri ilişkiler ve ortaklıklarda denge ve uyum ihtiyacını artmasına sebebiyet verecek. İlk başta yapacağı Neptün ile karşıt açı, mükemmelliyetçilik veya o denge ve uyum arayışındaki beklentilerin karşılanmaması hayal kırıklıklarına sebebiyet verebilir. Uranüs ve Plüton'la yapacağı üçgen açı, o güzel bir hava üçgeni oluşacak haritalarımızda bizim bu hafta itibariyle. Bu da bize aslında sosyal çevre, sizin sosyal çevreniz ve birlikte yapacağınız ortaklaşa projelerde sıra dışı fikirlerinizle ön plana çıkamanızı destekleyecek. Güneş-Jüpiter karesi ise kök aileniz veya aile içerisinde alacağınız finansal konularda birazcık sorumluluklarda zorlanmalara sebebiyet verebilir. Bu haftanın enerjisi sizler için böyle.
Evet, şimdi boğa burçlarına baktığımız zaman canım Venüs'ün 7 Kasım'a kadar Terazi burcundan geçişi boğa burçları için iyi olacak. Çünkü Venüs'ün yönetici e, Boğanın yönetici gezegeni Venüs. O nedenle Venüs ne kadar rahatsa, ne kadar mutluysa boğa burçları da o kadar daha dingin, o kadar daha kendilerini güvende hissedecektir. Şimdi bunu da böyle biraz daha günlük rutinlerini yaşadıkları alandan alacaklar. Yani günlük olarak özellikle geçtiğimiz haftalarda Venüs'ün Başak geçişi sırasında biraz aşk, biraz çocuklar, belki kaotik bazı konular, yaşadıkları konular her neyse o gündem tamamlanıyor. Şimdi biraz daha işin sanki estetiğini, yani evi boya badanayı bitirdik. Hadi biraz da süsleyelim kısmı gibi bir iş kısmı kalıyor Venüs'ün terazi geçişi sırasında. Ki İş alanlarında iş yaptılarsa işler bitti. Hadi bir keyif kahvesi içme zamanı gibi düşünebiliriz. Daha uyumlu, keyifli oldukları böyle ofisi güzelleştirmek, evi süsleme zamanı gibi düşünebilirler. Yine sağlık konusunda da özellikle bel, böbrek bölgelerine dikkat etmelerini önereceğiz. Bir de sanat gündemleri var ise, sanatla ilişkili oldukları bir alan var ise onu da günlük hayatlarının içinde daha fazla hissedebilir, daha fazla görebilirler bu haftadan itibaren.
Teşekkürler hocam. İkizler ve yükselen ikizlere burçlarına geldiğimiz zaman ise aşk hayatlarında canlanma söz konusu. Yaratıcılık, flört ve çocuklarla olan yapılacak aktivitelerde güzel şeyler, sanatsal etkinlikler onları bekleyebilir. Yine aşk hayatlarındaki kriterlerinde birazcık estetik ve zarafet arayışı ön plana çıkabilir. Venüs'ün ilk başta yapacağı karşıt açının etkisiyle sosyal çevre ve arkadaşlıklar arasında hayal kırıklıkları yaşamaları söz konusu olabilir. Güneş Jüpiter karesinin etkisi de çocuklarla yapılacak aktiviteler, onların gideceği kurslar veya alacakları hobilerle ilgili eğitimler veya bir takım şeyler harcamalarda fazla abartıya kaçmak finansal zorlamalar beraberinde getirebilir.
Aslan burçlarına geldiğimiz zaman şimdi sevgili aslan burçları bir şey döneminden geçiş yapıyorlar gibi. Onlar da 17 Eylül'den beri Venüs Başak geçişi sırasında yoruldukları gündemleri bitecek. Böyle biraz daha sanki seyahatler gündeme gelebilir. Biraz daha baktığımız zaman yeni bir şeyler öğrenmek için yolculuklara, bir şeylere çıkabilirler. Bu tarz ilişkiler sanki gündeme gelecek gibi görünüyor Ferideciğim. Bu arada ben yengeci yorumlayacaktım herhalde, değil mi? Atladım, değil mi?
Atladınız, onu ben anlatırım hocam.
Çünkü Tamam, yengeci sen anlatırsan sevinirim. Çünkü diyorum ki hani bu evi anlatmamam lazımdı. Bir yandan da ekranı fazla kaydırmışım, özür diliyorum. Sevgili aslanlar, sizi önce dinlemiş <laughs> oldunuz. Sıralamayı değiştirdik Feride ile. Feride sonra yengeci anlatsın. Özür diliyorum. Seyahatler böyle gündeme gelebilir, eğitimler gündeme gelebilir. Geçtiğimiz haftalarda özellikle Eylül'ün işte son iki haftası içerisinde evlerine ayırdıkları zaman, aile büyüklerine, belki sağlık konularına ayrıldıkları zaman, konu her neyse o gündemleri bitecek. Biraz daha e, eğitimler, kısa yolculuklar, böyle biraz daha kendilerinin iletişimsel oldukları, biraz daha kendilerini mutlu hissedecekleri bir dönem başlıyor. Yengeç sen de. <laughs>
Teşekkürler hocam. Evet, sevgili yengeç burçları, sizin Venüs'ün terazi geçişi ise ev, aile içerisinde uyum ve denge arayışını ön plana çıkaracak. Aile içinde birlikte zaman geçirmek, ev içinde yapacağınız dekoratif girişimlerle bulunduğunuz ortamı güzelleştirmek isteyebilirsiniz. Venüs'ün ilk başta yapacağı karşıt açının etkisiyle de hayatınızda uyum ve denge arayışı, kariyer hayatınızda yapmak istediğiniz hayaller sizi birazcık dengeyi sağlamakta zorlanmalar yaşatabilir. Hayalperestlikten uzak durmaya özen göstermeniz gerekmekte. Jüpiter karesinde etkisiyle birlikte duygusal zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Duyguları fazla abartmamalı ve dengeyi sağlamaya özen göstermelisiniz.
Evet. Başak burçlarına geldiğimiz zaman sevgili Başak burçları parayla ilgili alanda bir takım güzel gelişmeler, biraz daha kendinizi mutlu, özgüvenli hissedeceğiniz, belki ya artık yeter, uzun zamandır şunu şunu yaptım, işte çok koşturdum, proje yazdım, işleri yaptım, bitirdim, artık kendime biraz daha zaman ayırmalıyım. Şu ayırdığım parayla biraz daha alışverişe gitmeliyim gibi bir hissiyatınız başlayacak. Önümüzdeki haftadan itibaren ve 7 Kasım'a kadar devam edecek. Burada şimdi Başak Burçları zaten ayakları yere basan insanlardır ama haritamızdaki bazen kare açılar daha farklı. Hani gördüğümüz şeyleri farklı algılamamızı sebep olabiliyor. Bazen Neptün'ün o alana açı yapması böyle Bir ürüne ederinden fazla para vermemize sebep oluyor. Böyle yanılgılar dönemi olabiliyor. Biraz sanki oraya dikkat etmeleri gerekiyor sevgili Başak Burçlarının. Fazla para harcamamaya, lükse, keyfe çok da meyil etmemelerini, biraz daha kontrollü ilerlerlerse keyifli bir süreç. Hepimiz için keyifli bir süreç. Başak Burçlarının da parasal olarak gelirlerinin de artabileceği bir süreç olduğunu hatırlatalım.
Teşekkür ediyorum hocam. Terazi burçlarına geldiğimiz zaman evet, Venüs artık sizin burcunuzda ve daha rahat hissedebileceğiniz bir dönem başlıyor. İlişkiler ve kendinize olan özgüveniniz aslında daha da güçlenecek. Dış görünüşünüzle ilgili estetik dokunuşlar yapmak isteyebilirsiniz. Ama ilk başta bu Venüs'ün ilk başta yapacağı karşıt açıyla birlikte bu dönemi değerlendirmeyi birazcık daha ilerlesin, ondan sonra eş ve ortaklıklarda da dengeyi sağlamakta zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Hayal kırıklıkları söz konusu olabilir.
Evet, akrep burçlarına geldiğimiz zaman sevgili akrep burçları biraz daha maneviyatlarıyla ilgili belki güzel bir açılım süreci olabilir. Rüyalarında güzel kendilerine rehber rüyalar dediğimiz rüyalar görebilirler. Belki gizledikleri bazı konularla ilgili aydınlanmalar. Belki kafalarında büyüttükleri bir sorun olabilir, bir konu olabilir, bir problem olabilir. Gereksiz yere bu konuyla ilgili bir takıntı yaptıklarını düşündüklerini olabilir. Bazen sanki bu böyle biraz da platonik bir aşk, hani Venüs terazi şey olunca hani onu o alana ilgili bir aydınlanma süreci olabilir. 8 7 Kasım'a kadar bu sürecin devam edeceğini ve böyle birazcık daha sanki durup kendinizi dinleyip biraz daha içten değil de konulara dışarıdan bakabilirseniz güzel bir süreç olacağını söyleyebilirim sevgili akrep burçları.
Teşekkürler hocam. Yükselen yay burçlarına geldiğimiz zaman ise sosyal çevrelerinizin hareketleneceği bir dönem olacak. Sosyal çevrenizden tanışacağınız birisiyle yeni bir ilişki gündeme gelebilir. Arkadaşlarınızdan sürpriz hediyeler alabilirsiniz. Sanatsal çalışmalar veya sergi gibi aktivitelere, resim gibi aktivitelere katılabilirsiniz. Venüs'ün ilk başta yapacağı karşıt açı ise aşk hayatınızda belirsizlikler veya fazla idealize etme, hayalperestlik ve yanılgılara sebebiyet verebilir.
Evet. Oğlak burçlarına geldiğimizde şimdi Venüs'ün Başak geçişi en çok oğlaklara <laughs> yarıyordu. Oğlaklar gerçekten, kendimden biliyorum, <laughs> durdurak bilmeden iş yaptılar, çalıştılar bu süreçte.
Gerçekten gecenin belli bir saatine kadar işlerimin bitmediğini biliyorum. Onlar zaten işle beslenen insanlar olduğu için oğlaklara bu süreç iyi geldi. Ama şimdi biraz daha bu şu ana kadar yapmış oldukları işleriyle ilgili dönüşlerin olma dönemi. Yani kariyer evinizde olumlu gelişmeler var. Hedeflerinize dair bazı açıklamalar, bazı aydınlanmalar yaşayabilirsiniz. Toplumun gözü önünde bazı gelişmeler de olabilir. Neler olabilir? Evlenebilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz, önemli bir pozisyona atamanız gerçekleşebilir. Eğer haritanızda müsaitse gerçekten toplumun gözü önünde böyle tebrikler alabileceğiniz güzel bir dönem başlıyor 7 Kasım'a kadar.
Teşekkür ediyorum hocam. Kova burçlarına geldiğimiz zaman ise uluslararası işler, sosyal medya, akademik kariyer, hukuksal konular ön plana çıkabilir. Burada güzel işbirlikleri söz konusu olabilir. Kendinizi sosyal medyada tanıtabilme sürecinizi açığa çıkartabilir. Ama Venüs'ün ilk başta yapacağı kare açının etkisiyle birlikte yakın çevre, arkadaş, kuzenlerle olan iletişimde veya ticaret veya hukuksal konularda dikkat etmeniz gerekmekte. Yanılgılara sebebiyet verebilir.
Evet. Şöyle son olarak baktığımda balık burçlarına, balık burçlarımız kariyer evleriyle ilgili bazı şeyler yaşamışlardı. Şimdi borçlarla ilgili, sanki kredilerle ilgili bir dönem olacak. Şimdi olumlu bir e, etki alacağız ama olumsuz bir evden <laughs> alacaklar. Hani bir müddettir bekledikleri bir miras haberi gelebilir. Buna olumlu diyebiliriz. Veyahut da vergiyle ilgili bir şeyleri vardır, süreçleri vardır. Onunla ilgili olumlu dönüş olabilir. Bu konu çözülebilir. Haliyle o alanla ilgili konu çözüldüğü zaman sevgili balık burçlarının içinde belirsizlik biteceği için iyi gelecektir. Böyle biraz daha hani kredi çekmek, bazı borçları yapılandırmak, nafaka gibi başkasından böyle devlet yoluyla aldığımız paraların düzene girmesi şeklinde çalışacak gibi görünüyor Ferideciğim. Yine sezgilerin güçlendiği, biraz daha derin duygular içerisinde. Şimdi balıklar zaten derin ya, biraz daha derinleşin demeye korkuyorum. Çok derinlik onlara gelmiyor. Ama ellerinde olmadan böyle bir farkındalık yaşayacakları bir dönem geçirebilirler 7 Kasım'a kadar.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza, elinize sağlık. Venüs'ün terazi burcuna geçişiyle birlikte hayatımıza zerafet, güzellik, estetik, böyle uyum, böyle su gibi akıp gelsin inşallah.
İnşallah bereketiyle, bolluğuyla dünyaya, terazi demek zaten dengedir, uyumdur. E, İnşallah dünyaya barış gelsin. Bütün çocukların mutlu olacağı, annelerin mutlu olacağı bir dünya olsun diye temenni ediyorum ben de.
İnşallah hocam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.